Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir model çıkarttım. Gerçekten çok hoş oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bugün iki renk kullanarak yine kum boncuklu modelimi çıkarttım. Hemen şöyle göstereyim. Minik çiçeklerle bu minik çiçeğimizin yapılışını da göstereceğim inşallah. Hemen serum halkamızı da göstereyim. Şöyle hanımlar, en küçüğün bir büyüğü. İp numaram da 244 numara altın başak. Bu da altın başak 426 numara beyaz kum boncuk kullandım. Tığım 21 numara. Altı battısında 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde. Gerçekten çok hoş, çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz hanımlar. Hem desenli yazmalarınıza hem de böyle sade yazmalarınıza çok yakışır. Böyle kum boncuk koyarak ayrı bir hava katmak istedim. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Hemen yapılışına da geçelim. İlk başta bu çiçeklerimizin nasıl yapıldığını sizlere göstermek istiyorum. Hemen ipimi ayar. İlmeğimi hazırladım hanımlar. Hemen bir tane serum halkayı tığıma geçiriyorum. İçinden, pardon hanımlar, tekrar ilmeğimi yaptım. Serum halkamı hemen alıyorum. İçinden bir sık iğne ile sabitlemesini yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Halkamın içine kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Halkamın içinden tekrar kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine halkamın içinden kapattım.
3 kiprik oldu. 5 zincir çektim, kapattım 4. 5 zincir kapattım 5. 5 zincir çektim, kapattım 6. Burası dolana kadar yani 10 tane kipriğimiz oluyor. 5 zincir çektim. Hemen ipimi de şöyle altına alarak şöyle kapatmak istiyorum. 5 zincir yine kapattım. 2, 4, 6, 8, 9 oldu. 5 zincir kapattım 10. Bir zincir çekiyorum. İpimi burada hemen şöyle kesip şu ipliği de hanımlar hemen arkasından direkt yakmıyorum. Arkasından bir tane ilmeğin hemen arasına şöyle geçirip fazla olan iplerimizi de kesip daha sonra yakıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde çiçeklerimizi tek tek yaptıktan sonra şimdi ekleme kısmına geçelim. Tekrar ilmeğinizi yaptıktan sonra hanımlar ben modelime devam edeceğim. Hemen şurayı bir düzelteyim. Buradaki ara mesafesini de kendi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben burada 2, 4, 6 tane yaptım. Bir zincirimi çektim, bir doluyorum. Şimdi ilk baştan trabzanla başlıyorum. Trabzanımı yaptım. 1, 2, 3. Buraya 3 ya da 4 zincir çekebilirsiniz hanımlar. Şöyle göstereyim. Sanırım 3 çektim ben buraya. Tekrar 3 ile devam edelim. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. 3 defa da trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 3 zincir trabzan tepesinden kapattım. 2, 4, 6, 7 tane yapmışız. Bir tane hemen şöyle göstereyim. Hatta 7.yi kapatmadan 2 zincir çektikten sonra hemen buradaki çiçeğimi alıyorum. Şöyle En başından başladığım yerdeki çiçeğin içinden girdim. Tekrar 1 2 zincir çektim. Trabzan tepesine kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonraki iki çıktım. 1 2 3 zincir, trabzan tepesine kapattım. Bir zincir, bir doladım. Yine sıradaki tığ battısından trabzanımı oluşturdum. 2 zincir çektim. Arada bir tane bu şekilde yaptıktan sonra hanımlar, diğer en son yaptığım buradaki çiçeğim içinden girdim. 1 2 zincir çektim. Ekleme kısmını böyle alt tarafa getiriyorum. Üst kısımlar daha güzel görünsün diye hemen tekrar trabzanın tepesinden sabitledim. Şöyle göstereyim. Sabitledikten sonra bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından yine trabzanımı oluşturduktan sonra 3 zincir tepesinden kapattım. Bir zincir, bir doluyorum. Yine yanındaki tığ battısından trabzanımı oluşturduktan sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 zincirimi çektim. İlmeğimi burada bırakıyorum hanımlar. Hemen şurada 1 2 tane kiprik bıraktıktan sonra 3. kipriğimin içinden girdim. İlmeğimi içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Yine buradaki 8 zincirimin altından bir sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 zincir, bir doluyorum. Zincirimin altından yine 3 defa da çıkıp bir trabzan oluşturduktan sonra bir zincir ve buraya 3 tane boncuğumu, 3 boncuğumu aldım, sabitledim. Bir zincir, yine trabzanın tepesinden kapattım. 1 2 3 zincir, 8 zincirimin hemen altından kapattım. 1 2 3 zincir, bir doladım. Yine aynı yerden giriyorum. 3 defa da trabzanımı oluşturdum. Bir zincir, 3 boncuğumu aldım. Boncuklarımı sabitledim. Bir zincir çektim. Yine trabzan tepesinden kapattım. 1 2 3 zincir. Hemen alttan kapattım. 1 2 3 zincir, bir doladım. Yine 3 defa da çıkıp trabzanımı oluşturdum. Bir zincir, yine 3 boncuk, Boncuklarımı sabitledim. Bir zincir çektim. Trabzanın tepesinden hemen kapattım. 1 2 3 zincir. Yine alttaki yuvadan sabitledim. Şimdi buraya bir zincir çekiyorum hanımlar. Bir doluyorum. Hemen direkt alttaki tığ battısına geçiş yapıyorum. 3 defa da çıkıp trabzanımı oluşturdum. 1 2 3 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Yine sıradaki tığ battısından kapatıp devam ettim. Bu şekilde. Dediğim gibi ara mesafesini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz hanımlar. Ben çok fazla açmak istemedim. Bu kadarını uygun gördüm. Gerçekten bu kadar daha güzel oldu. Çok fazla da arasını açmanızı tavsiye etmem. Model böyle kendini daha güzel gösteriyor yan yana olduğu zaman. Bir tık daha yakından da yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Desenli yazmalarınıza da çok güzel yakışır. İçindeki renklerine uydurarak yaparsanız çok güzel yakışacağını düşünüyorum hanımlar. Böyle sade yazmalarınıza da ayrı bir hava katar. Şöyle her yönden. Bu ütülenmemiş haliyle hanımlar böyle çok güzel duruyor. Serum halka kullandığımız için hemen belirtmek istiyorum. Bu çiçeklerimizin üzerine çok fazla ütüyü basılı tutmayın hanımlar. Belki eriyebilir, erime yapabilir. O yüzden daha dikkatli bir şekilde üzerine bir tülbent koyup hemen bastırıp çekerseniz serum halkalarımız da erimemiş olur. Modelimiz, emeğimiz de boşa gitmemiş olur hanımlar. Bugünkü videom bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.